Merhaba herkese, iyi akşamlar. E, Ford Otomotiv günlük görünüm. Şimdi e, Ford Otomotiv tabii sert hareketlerle düzeltme yapıyor. Yani bir yüzde altı yedi veriyor, on veriyor. Gün içinde gidiyor geliyor falan. E, bir şey var aslında. Yani bir volatilite var. Şimdi volatil piyasalar zordur, onu söyleyeyim. Normalde vol-, çok volatil piyasalardan traderlar biraz kaçınır. Onun nereye gideceğini bilemezsiniz yani fiyatın. <clears throat> Şurada var mesela, tavana geliyor, ikisiye gidiyor falan. Ee, yukarıda bu bir aslında kar realizasyonu. Ee, şu ana kadar yaptığı bütün hareketler kar realizasyonu dışında özel bir hareket yok. Yani düşüş e, ivmesi, akımı henüz oluşmuş değil. <clears throat> Biz bunu bir sekiz gün yapalım. beş gün ortalaması burada çalışmaz. sekiz gün ortalaması tutuyor kağıdı. Yani yüz elli sekiz lira doksan kuruş e, bugünkü kapanışı. İşte yarın e, eğer o fiyatın üstünde kalırsa, gevşemezse altına, o yüz elli dokuz, yüz elli dokuz lira on kuruş, yirmi kuruş bir şey olur. Doğrudan yüz elli dokuz lira alabilirsiniz yarın için. Bir destek, e, önemli bir destek, anahtar niteliğinde. Çünkü e, şu yüz otuzun kırılımından beri trendi bize sekiz gün ortalaması çiziyor burada. sekiz günün altında belki bir miktar pay verilebilir. E, yüz elli dokuz demezsiniz, yüz elli sekiz dersiniz. O önemli değil. Herkesin kendi risk e, yönetim şeklidir. Ama altına düşerse yüz kırk yediye doğru e, artık bir yüz elliye yüz kırk yediye gevşemeler olabilir, onu söyleyeyim. Yukarıda kaldıkça üç altı yüz on sekize gidiyor artık e, Fibonacci. Bir direnç noktasıdır orası da. E, olur mu olmaz mı bilmiyorum yani. yüzde yüz direnç olacak olarak algılamayın ama yani Fibonacci düzeltme seviyesi sonuçta Fibonacci hedefi olarak da geçer. E, gelip gelmeyeceğini bilemeyiz dediğim gibi. E, bunun dışında e, tabii volatil hareket çok yüksek olduğu için artılar da eksiler de sert oluyor e, bir gün önceye göre. Yani geldiği tavanlar, tabanlar, gün içi hareketler çok yüksek. Bunu göze, göz önüne almak lazım. E, bizim burada şunu hatırlatayım. Yaptığımız analiz kapanışlarla alakalı. Yani kapanış fiyatlarını baz alarak yapıyoruz burada. Dolayısıyla gün içi mesela şunu düşünen olabilir. Gün içi yüz elli dokuzun altına düştü. yüz elli sekizin altına düştü veya e, yani şimdi gün içi işlem yapıyorsanız e, orada göze alırsınız. Tekrar yukarı yönlü hareket başlatırsa e, düşükten satmayı göze alırsınız. Bu o anlama gelir ama karanlık odada yaparsınız. O başka yani e, kapanır artık işleme. E, karanlık odada hisseler kalkar mı? Arada sırada kalkar. E, yani her zaman olmaz. Çok yüksek kalkmazlar, çok yüksek oynamazlar.
Veya bunu göze alırsınız. Bugünkü mum e, kararlı bir mum. Kararlı bir satış geldi bugün Ford Otomotiv tarafında. Yani bu tür mumlar çok iyi değildir. Bir marubozu kıvam, kıvamında e, neredeyse. İşte altında hiç fitil yok. Üstünde biraz fitil var. Yani satıcılar biraz ortaya çıkmış. Bir anlamı var mı? Özel bir anlamı yok. Yani önemli olan sekiz gün desteğinin Ford'da çalışıp çalışmaması. sekiz gün desteği çalıştıkça yukarı hareketlerin devamı beklenir. sekiz gün desteği kırıldığı zaman yirmi güne dediğim gibi bir düzeltme. yirmi günde kırılırsa tabii o zaman da yüz otuz civarına bir geri çekilme ihtimali mevcut. Bugün yalnız tabii fazlaca şey düştü. Hacmi sol tarafa bakınca çok fazla düştü. En son bu hareketin içinde hiç bu kadar hacim düşmemişti de, yani şu başladığı yeri saymazsak şurada var. Yani oradan sonra toparlamıştı. O düşük görece düşük hacimin geldiğinden sonra bir tane yeşil mum yakmıştı tavana. Olur mu bilemiyorum ama şimdi sol tarafa baktığımız zaman hareketin içinde gördüğümüz bize diyor ki biraz hacimler düşmeye başladığı zaman destek geliyor Ford'a. Şu ana kadar en azından geldi. Ee, yukarı giderse yüz seksen ikiye dikkat, yüz seksen iki, yüz seksen üç diyelim biz ona. yüz seksen üçe e, bir direnç olarak da beklenebilir. Onu tekrar hatırlatayım. Zaten e, yüz seksen üçe gelme ihtimali de yok. İşte yüz altmış üç lira koy yüzde on, on altı lira e, otuz kuruş yapar. yüz altmış üç, e, on altı, yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş dokuz nokta otuz olur maksimum. Hani bir tavan olsa ihtimal. Bilmiyoruz. E, yalnız tabii şu var. E, biraz daha bu e, geri çekilme bugün üçüncü gündü. E, dördüncü günü de olursa bunun yavaş yavaş artık R S I, e, hatta biraz kesmiş R S I da kendi ortalamasını ve M A C D aşağı yönlü akım göstermeye başlayacak. Yani buradaki e, dağınık hareket sonunda göstergeleri de çevirmeye başlar. <clears throat> Şu an zaten aşırı alım bölgesinde, hala aşırı alım bölgesinde yetmiş nokta dört, e, çıkamadı bir türlü oradan. Yani bu kadar düzeltti. E, bir tek bir altmışlı seviyeleri göremedi. Soğuyamadı hisse. E, iki tane tepesi var burada. Şöyle göstereyim. Yani birincisi burası. Ha, bu şey midir? Onu söyleyeyim. Hani bunu böyle iki saatle, üç saatle, dört saatle alıp obo yapıyor diyen olabilir. Ciddiye almayın. Onu da uyarayım yani. Burada obo falan yok. Ee, kesinlikle. <clears throat> Tabii obo yok diyorsam e, hani bir düşüş olmayacak anlamına da gelmez. Onu da ifade edeyim. Ee, dediğim gibi bu yetmiş nokta dört tepesi var. Ee, bir tane seksen nokta altı ki zaten satıcının gelmesi beklenirdi. Bir de e, yetmiş yedi tepesi var. Şimdi burada aynı zamanda e, bir e, negatif R S I'de oluştu. Ki e, tekrar da hatırlatayım. Bütün videolarımı izleyenler bilir. Yani negatif R S I tek başına şey değildir. Yani eyvah hisse aşağı gidiyor anlamına gelmez. Onu tekrar tekrar söylüyorum. Ama dikkat etmek gerekir. Yani hem bir negatif R S I varsa hem de artık göstergeler bir aşağı yön göstermeye başladıysa e, ciddiye de alınır. Ciddiye alınmaz anlamında söylemiyorum bunu da. Tabii bir e, yeşil mum oluşursa artık o negatif R S I'yi da pozitif hale yavaş yavaş döndürür. Onu da göz ardı etmemek lazım. Bunun dışında söylenecek bir şey e, yok herhalde Ford için. O da çok beklentili bir firmaydı tabii Ford. E, bu yeni atılımlarıyla da haberler geldikçe işte elektrikli e, hafif ticari üretimi falan filan akü fabrikası derken iyi de yol aldı. <clears throat> Tabii şeyi bilmiyorum. Yani uzun vadeciyseniz bana soran oluyor uzun vade. Arkadaşlar o temel analiz işi, yani teknik analizde uzun vade çok sağlıklı bir şey değil. Yani ben kendi fikrimce söylüyorum. Ee, sağlıklı bulan olabilir. Ona itirazım yok ama tabii ki tem-, yani teknik analiz kullanılabilir ama temel analiz olmadan şimdi tek başına teknik analizde bir yıllık vadeye de veya altı aylık vadeye de karar verilemez. Eksik olur bir tarafı. Onun için hani çok uzun böyle bir şeyiniz varsa, e, hedefiniz varsa, yani altı ay, bir sene falan duracaksanız orada e, benim tavsiyem bir teknik e, temel analizciye de danışıp e, oradan da fikir almak olur. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.